Hayırlı günler. Bugün çok güzel, pürüzsüz, hiçbir zaman kurumayan yumuşacık bir helva tarifi vereceğim. Onun için önce şerbetiyle başlayacağız. Bir su bardağı, şöyle bir su bardağı şeker. Aynı bu su bardakla bir su kaynamaya başlayınca hemen altını kapatacağız. Şerbetimi koydum ocakta. 4 yemek kaşığı tereyağı, 1,5 yemek kaşığı sıvı yağ. Ocağımızın altını yakalım. Ve başlayalım pişirmeye. Bir su bardağı da un. Unu mutlaka eleyerek koyun. Sabırla yarım saat kısık ateşte kavuracağız. Sonra da şerbetini ekleyeceğiz. Tereyağım eridi. Unumu güzelce eleyerek koyuyorum.
Yeni bölümü devam ediyor.
Evet, şerbetim de neredeyse hazır. Bir taşım kaynatıp kenara alacağım. Şimdi unumu yarım saat boyunca kısık ateşte rengi sıvılaşıp esmerleşene kadar kavuracağım.
Maksimum karttan tüm istasyonlarında 70 TL Max puan. Siz de 16 Kasım 31 Aralık tarihleri arasında Maksimum veya Maksimum mobilden kampanyaya katılın. Maksimum kartınızla maksimum anlaşmalı BT istasyonlarından tek seferde kartvizit verdiğiniz
Ben az ölçekli tarifler vermeye çalışıyorum. Yeni deneyecekler olabilir, yeni evliler olabilir, küçük ailesi olanlar olabilir diye siz bu tarifi çoğaltabilirsiniz.
Yılbaşı sürprizlerle güzel. Tchibo yeni yıla farklı, sürprizli, yaratıcı, eğlence ve lezzet kokuyor.
Burada şerbetim de eridi.
Birbirinden güzel hediyeler Tchibo mağazalarında ve Tchibo.com.tr'de.
Bir taşım kaynadı.
Bu indirim takviminde 10.95 55 lira, Nesquik meyve keki 399
Şerbetimin altını kapattım ve kenara aldım.
Çakra'nın muhteşem bir adada bir hediye kampanyası başladı. Sizleri de Çakra ve Çakra.com.tr'ye mutlaka bekliyoruz.
Size ne kolaylar koşulsuz şartsız her satış Türkiye %26 faiz.
Helva yaparken evinizde tabanı kalın olan bir tencere seçerseniz daha güzel sonuç alırsınız.
Sen de hemen Ne Kolay mobilini indir. Ne Kolay'la ol, birikimlerini Bono'nun %26 faiziyle değerlendir. Bankacılık şimdi Ne Kolay. Detaylı bilgi nekolay.com.
TRT saatlerimizi 19-20 saatleri dinleyenler böyle keyfimize eşlik ediyoruz. Kimler nerelerde, herkes nasıl ve konuklar var. Günün özel konusu elbette Avrupa bölgemiz. Boşluk doldurmanın sonu. O da şu ki hiç hoşlanmadığım kitap sözcüğü nokta nokta bir cümlesi. Cümleyi tamamlamanızı bekliyoruz. Bazı kitaplar vardır böyle sadece
Helvamı kavurdum. Kıvam bu. Şimdi şerbetiyle buluşturacağım. Şerbetin soğumasını falan beklemedim. Ne kadar soğuduysa o kadar. Şimdi hem döküp hem karıştırmaya devam edeceğim. Altını kapatıyorum ve ezmeye devam ediyorum. 15-20 dakika dinlenmeye bırakıyorum.